Keşke dikkat et kanka.
Başka da bombam kalmadı, gel lan buraya.
Görmüş ya. 2B.
Toksik'te var. 3 tane la o tarafta. Herhalde.
Aha hileyi açtı gene.
Vallahi
Bu ne şimdi?
Flash'ını at, koşacağım karşıya, tamam mı? Direkt smoke at arkasından.
Nereye attım smoke'u amına koyayım, attım. Lan adam yakın.
Biliyorum koşmam lazımdı ama.
Vuramadım City.
İçeriye
Ne yapıyorsun amına?
City'de 2.
Oğlum el gidiyor lan.
City girdi. Bir ya.
AP.
Mükemmel. Sen niye gittin short? Kim nereye sıkıyor lan?
Öldüm beyler be. Dikkat.
Ölmüyor gibisin, harika. Bir tane daha vurdum.
O zaman bak şöyle. Öldüm beyler.
Dur ben orayı kapatma smoke biliyorum Berk izle.
Oy. Kanka 128 Enes.
Ne bu be? Ondan sonra Emre çayla. Sikerim, çaylamıyorum ya.
Aa T-Spawn'da lan.
Bakalım olacak mı ya?
Ne Abraham Lincoln ya?
Olmuyor ya.
O nasıl flash sıkıştı oraya?
Niye AWP alıp duruyor her elmide? Amma.
Arkamız geldi, bomba onda amına koyayım.
Harbi mi?
Evet.
Sessiz ol bak nasıl sızdım. İyi izle nasıl sızdım.
City.
Ne yapıyor bu Mongollar?
Ulan ben olsam Efe o pozisyonda ses çıkmıştı. Sikerim ha. Düz yolda shift yürüyorum, ses çıkıyor amına koyayım.
Ne yapıyorsun sen? Ha? Gir. Arkada kalma sakın. Önden gir.
Nereye?
At. Gir işte B'ye.
Headshot'taydı.
Öldü headshot.
City backup veriyor, ben turma kuruyorum.
Tamam.
Jose. Üstü yak.
Flash attı.
Çıkmış smoke smoke.
Blue blue blue.
Oğlum buradaki smoke ne ya?
Altında lan altında.
Var mı flash?
Jose.
Göster.
Var bir tane, attım senin tepene doğru.
Yukarıda.
87. Bir de headshot.
İkisi de mi site?
Yukarıda.
13. Atladı.
Helal.
Nice.
Kapı var orada Can.
Var mı adam?
A'da bir tane AWP var. En geride.
Var bir tane B'ye giriyor. Bebeğe Mert.
O neydi lan?
Tamam A'da.
Oo orada.
Lower.
Short. Helal lan Berk.
Ne yapıyorsunuz kekolar? Al işte.
Nice lan. Nice. Berk.
Sus sus.
Berk.
Sen 49 atabilirsin.
Kanka ben durmuyorum, koşuyorum bildiğin için. Geç atıyorum bir tane. Geç flash attım.
At artık.
Attım oğlum.
Anladım abi. Teşekkürler.
Ya bu
Araba üstüne flash attım.
Yakın smoke lazım, yakın smoke lazım, yakın smoke lazım.
Atıldı. Atılmamış. Yakın smoke attım ben. Tight smoke'u kim attı? Helal. O adam ace attı aga, ben saldım.
Bakıyorum da yok.
Ben salmam agançe. Gel bakalım.
Ya smoke çıkıp vuracak şimdi, hissediyorum ya. Aha şortta.
Aga atmayız, atmayız.
Hayata bak.
Kanka ben ace at.
Sadece
Yak.
Sol kutunun üstünde atladı. Excellent.
Hadi lan öyle oyun mu olur amına koyayım. Vurdu.
Short'a kurdum.
Geldi short 1.
Sende. Bravo.
Oy.
Tamam.
Connector.